Yorumunu bekliyorum. Kaleci Slavik için de ne diyeceksin? İkinci golde de yine hatası var. İlk önce bununla başlayalım.
Güzel. Bu akşam maça damgasını vuran kişidir Konyaspor kalecisi. Bakalım Fenerbahçe yönetimi ne diyecek bu kaleciyle ilgili veya Konyaspor yönetimi ne diyecek bu kaleciyle ilgili. Çok basit. Hiçbir kalecinin, profesyonel kalecinin yapmayacağı hatayı yaptı. Boşa çıktı. Ve <laughs> arkadan da Çağlar geldi, vurdu, gol oldu. İki tane duran toptan iki gol. Birisi sağ bek, birisi stoper oynuyor. Hani Edin Dzeko? Hani En-Nesyri ya? Hani diğerleri nerede Yücel? Anladın mı? Bunlar oyunda olması lazım. Tabii kornerde mutlaka Edin Dzeko'yu alacak kişi belli, En-Nesyri'yi alacak kişi belli. Bence burada stoperlerin çıkması çok önemli. Kimse adam tutmadığı için önemli olan gol vuruşlarını yapan, hava toplarında hakimiyeti olan Edin Dzeko ve En-Nesyri'nin etrafı tabii kalabalık oluyor. Diğer futbolcular da bundan yararlanıp golü attı. Birinci golü atan Mert, ikinci golü atan da Çağlar'dı.
Evet.
Çok güzel vuruşu yaptı. Kaleci aldı at dedi. Bir de kaleci üçüncü golü de öyle yaptı. Sen birinci, onu da getirirsen ekrana onu da konuşalım istersen. Kaleci
Kral onu çekemedim. Ona geleceğiz. 2-2'yi bir getireyim. Ondan sonra en son Tadic'in o golünü konuşalım. Evet. Bunun ardından dakikalar yine aynı şekilde, evet, bu golden hemen sonra 44. dakika sağ taraftan Guilherme ortalıyor. Daha doğrusu sol taraftan ortalıyor sağ ayağıyla. Bakar mısın Fenerbahçe defansına? Kramer araya giriyor. Kafayı vuruyor ve Livakovic'i mağlup ediyor. Yani Fenerbahçeli defans kimi tutuyor, oyuncular kimi tutuyor? Bu anlamda bu golle ilgili ne dersin Kral? Ters ayak, yüksek top, 2-3 adam boyu top ve Fenerbahçeli defans oyuncularının arasından vuruşunu yaptı. Bu vuruşu kolay yaptırdılar. Ne dersin? Vuruşu yaptıran Djiku, Çağlar, Mert onların arasından çıkıyor, vuruyor. Üçlü defans ama burada o defans tutamadı.
güzel.
Buyur Kral.
Burada Livakovic'in hiçbir hatası yok. Burada Çağlar ve biraz evvel saydığın oyuncular ve özellikle ortayı yapan adamı kutlamak lazım. Sol ayaklı oluyor ama sağ ayağıyla dıştan içe doğru atarak muhteşem bir orta.
Evet, Guilherme.
Muhteşem bir orta yapıyor. Ve Konyaspor'un santrforu güzel, iyi oyuncu, iyi futbolcu. İşi biliyor. Daha çok can yakar.
Kramer.
Daha çok güzel goller atacağına inanıyorum. Tabii bu onun için çok önemli bir maçtı. Herkes Fenerbahçe'ye kendini göstermek istiyor. Ben de oynayabilirim demek istiyor Fenerbahçe'de. O yüzden çok hırslı, çok arzulu ve çok istekli bir santrforu var Konyaspor'un. Güzel işlere de imza atıyor. Bu gol de çok güzeldi. Harika bir vuruş yaptı.
O da kral aynı zamanda ilk golünde asistini yaptı Kramer.
Teknik bir vuruştu bu.
Bunda bu golü de attı dediğin gibi, evet.
Evet. Evet.
Evet kral.
Dedim ya
İlk yarının
Konyaspor'un iyi oyuncularından birkaçından birisidir. En iyilerinden biridir o kardeşimiz o santrfor.
evet kral. İlk yarı bittiğinde toplu oynama %54'e 46 Fenerbahçe. Bir tek Konyaspor'un üstün olduğu ilk yarıda 7 faul ve toplam şut sayısında 8. Fenerbahçe'nin 6. İsabetli şutlar 4'e 4. Zaten 2-2 durum var orada. Evet yine başarılı paslarda Fenerbahçe. Pas başarısında Fenerbahçe. Kornerlerde 4'e 0 Fenerbahçe. Ortalarda 11'e 10. Faul 6'ya 7. İşte Konyaspor bir tek orada. Kral üçüncü golü Tadic attı. Lütfen buyur. Kaleciyle ilgili Slovik'le ilgili bir hatalı topa çıktı. Bir hatalı geride pas yaptı. Ve iki tane hatalı çok önemli gol yedi diyorum ben. Ve gecenin yıldızı Tadic, gecenin diğer yıldızı yani Konyaspor'un bu mağlubiyetteki baş mimarı Polonyalı kaleci Slovik. Sen ne diyorsun kral? Önce Tadic'i söyle, ardından da Slovik'i kral.
Ya Tadic çok teknik, çok kaliteli, futbol aklı iyi olan, zaman zaman yıldızlaşan, zaman zaman da kötü oynayan, <clears throat> kötü oynadığına da hayret ettiğim bir futbolcu. Çok yetenekli, çok kaliteli bir futbolcu Tadic. Bugün bu akşam sahne aldı. Bu akşamın yıldızıydı. Güzel işlere imza attı. Üçüncü golde çok teknik, çok akıl dolu vücut çalımıyla ya stoper ya libero'yu geçti. Kaleci zaten hata etti. Kısa yani birinci bölgede sen hala pas yapmaya çalışırsan elin oğlu gelir alır, golü atar ve üçüncü golden sonra da sen yıkılırsın Konyaspor olarak. Fenerbahçe'ye gol atmak öyle kolay mı? Ve çok basit goller yedi Konyaspor. Evet, Fenerbahçe'nin de yediği gollerde vardı basitlik ama birinci dakikada bir gol yemesi Fenerbahçe'nin, ben bunu normal karşılamıyorum. Aynı zamanda Konyaspor kalecisinin de üst üste iki tane hata yapması hiçbir zaman kabul edilir bir şey değildir. Konyaspor'un yıldızı Yani kalecisiydi bana göre bu akşam. Bu akşam bu puan kaybedilmişse kalecinin yüzünden, bunu da söylemek istiyorum. Polonyalı kaleciye de yakıştıramadım. Ama kolay bir maç değil. Her iki takım da kazanmak için sahaya çıkmıştı. Defansif anlayışla hiçbiri oynamadı. Herkes gitti geldi gitti geldi. Skoru bulan bir Fenerbahçe oldu. Tabii her zaman papaz pilav yemez Yücel. Herkes Konyaspor gibi değil. Konyaspor çok katı bir defans da yapmadı. Skoru beraberliğe biraz kurgulasalar en azından yani geri dörtlüde çok açık verdi Konyaspor. Açık oynadı. Fenerbahçe de ona yakın oynadı. Ama bu oyunla Fenerbahçe bana göre bu 8 puanı kapatacak gibi durmuyor diye düşünüyorum.